Merhaba. Evet. <laughs> İşim zor. İşe gideceğim. İşe gitmeden önce çöpe atmayı düşündüğüm bir poşet vardı. Büyük bir poşet. Ama bizimkiler el koydu. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ay. Kedilerle pazartesi sendromu yaşıyoruz. Sabah erkenden dışarı çıkmak istediler. O yüzden pencereyi açtım. Dışarı çıkmaya çıktılar da kim ne kadar kahvaltı edebildi bunu takip etmek zor. Evet, yapacak bir şey yok. Bugün böyle abuk sabuk bir gün yaşayacağız. Büyük bir problem olacağını sanmıyorum. Kuru mamalarını da koydum. Kuru mamalarının sonunu koydum. Birkaç gün kuru mama şey yapmayacaklar. Edinemeyecekler. Ama akşamdan tıka basa yedikleri için problem olacağını sanmıyorum. Şu anda keyifleri de yerinde. Habire koşturuyorlar. Durum böyle olunca iç rahatlığıyla yola çıkabilirim. Evet, fazla bir zamanım kalmadı. Bakalım, birkaç dakika bir şeyimiz var. Evet, yola çıkma zamanı. Akşam iş dönüşü bu paylaşıma ekleyebileceğim bir şeyler olursa onu da ekleyeceğiz. Ekleyemezsek bugün bu kadar diyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet. Akşam eve dönüyorum. <laughs> Karanlıkta çıkıp karanlıkta eve döndüğüm dönemler başladı. Bakalım bizimkiler ne yapmış. Hava serin. Sokakta olduklarını düşünmüyorum. Evet, Tosun Paşa burada yok. İçeride olmalı.
Kızım. Gel bakayım gel. Gel gel oğlum gel. Anam benimkiler beni karşılıyor burada. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Herkes içeri. Herkes eve. Evet. <laughs> Ben sokakta olacaklarını düşünmemiştim. Beni beklemişler. Acıktılar demek ki. Evet. Sabah kim bir şey yedi, kim yedi. Çıkma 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 çıkma. Dur. Evet. Uf, burayı dağıtmışlar. Yine kuş mu getirmişler? Her tarafta kuş tüyü var. Oh. Anam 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 anam. Evet. Ana pisi pisiler. Herkes burada mı? Herkes yok ki burada. Dur yok kıh deme kıh deme. Eksiklerimiz var. Kim eksik? Sürmeli. Sen buradasın. Keleş yok. Ne oldu? Niye kusuyorsun? Oh. Üşütmüş. Yeri kustu bile. Oh, kuru mamayı bitirmişler. Dur gitme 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 gel. Gel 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 gitme gel. Evet. İşimiz var. Hadi bakalım. Çorap falan getirmişler. <laughs> Oh. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Yok yok bir şey oğlum yok. Gel. Gel bakayım gel. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şunların karnını bir doyuralım.